Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir videomuza karşınızdayım arkadaşlar. <clears throat> Bugün video çekemedim biliyorsun ki haklısınız. Ee, video ayette oldu. Onun için aramak çalıştık. Ee, güzel bir şey e, fotoğraf çekmek zor oluyor. Ee, ne diyor, montaj, editleme şeyler yapma, fotoğraf, mesela fotoğraflar yapmaya çalışıyoruz. Tasarımı olarak YouTube'u fotoğraflarını kapattığımı yapmış, yapmaya çalışıyoruz. Güzel bir profilini, güzel bir projemizi yapmaya yapmaya çalışıyoruz. Onun için de her sene arkadaşlar, her sene uygulama diyorsunuz. Her sene adı, uygulama adı Cevap. Bugün Cevap. Uygulama adı Çanavar bir uygulama adlı bir söylemek istiyorum. Çünkü sesini duydum. Bir baktım şaşırdım kaldım. Ne oldu diye. Şimdi e, sıra konumuza gelecek. Erkekler ve kadınlara daha söylemek istiyorum. Önce kadınlar sonra erkekler, pardon. Kadın için e, pardon karıştırdım. Kadınlar ve erkekler. Neden kadınlar ve erkekler? Çünkü neden? Ee, biliyorsun ki ara sıra bir tartışma olmak istemiyoruz. Neyse ki yani başka kişiyle başka kişiyle böyle yüklü olmamın sağlığına daha iyi oluyor. Çünkü erkekler sanki masum bir öfkeli oluyor. Yani sinirli, sinirli, öfkeli bir şeyler yapmaya çalışıyor. Mesela başka kişilere bazen şey oluyor. Yani bir insan, yani biliyorsun ki bir insan biz gereklik, gereklikler olarak tabii ki yapmaya çalışmasını istiyoruz. Yani mesela erkekler ne yapıyor? Ben karşıda gördüm. Bir baktım bir kavga, bir gürültü sesi sesi duydum. Bence çok yanlış bir şey. Biliyorsun ki erkekler tabii ki anlamaz. Biliyorsun ki erkekler bir şey anlaması hale getiriyor. Onun için ne yapmak gerekiyor? Biraz saygı olmak, güzel bir şey yapmaya çalışın. Güzel bir e, efendiler daha iyi saygılı olmak için istiyoruz. Bir şey tavsiye yaratın.
Güzel şey yapmaya çalışın. Onun için de biraz saygı olursa çok da severim. Şimdi sıraya e, ben şöyle anlatayım. Yani erkekler diyorum. Lütfen bu saldırın durun arkadaşlar. Onun için ne kavga ne kötü istemiyoruz. Lütfen yeter ki kadınların sevgi, saygı ve huzur istiyor. Onun için de lütfen ama şiddet istemiyoruz. Kadınlar, erkekler no. Vur, kadınlar için vuramazsınız. Erkekler diyorum bak, erkekler sıkı vurmak yok, ayıp, günahtır. Allah seni çarpar, Allah seni şey oluyor. Onun için de çok dikkat edin diye diyorum. Yani şöyle ki kadın, kadına şiddeti hayır diyorum. Biliyorsun ki kadına şiddeti hayır. Neden kadına şiddeti hayır? Çünkü güzel bir yapma, şefkatle, yürek gerek yapmak, güzel amaçlıyla yapmak için çalışın. Yani üretin, üretin yani bir tarz şeyler. Biraz çiçek alın. Mesela çiçek ne almak istiyorsunuz? Çiçek alın. Aa ben çiçekli çok beğendim. Çiçek ne alsam? Alın. Çiçek alın. Alın. Kadına, kadına çiçekleri verin. O hoşgörü oluyor. O mutlu olmak çalışıyor. Güzel bir şey, tatlı dili, güzel mekanlara gidin. Mesela mekanlara gidin. Onun için de lütfen diyeceğim. Mesela bekleyin arkadaşlar. Şu çiçekleri görüyor musunuz? Bu çiçek, ben erkeğim. Böyle al değil erkekler. Böyle al değil gibi değil. Bu sana lazım sana. Evet yakışır. Bu sana. Çok güzel şey. Çiçekleri aldım. Seni çok seviyorum. Gibi daha iyi anlamıyor. Anladınız mı? Onun için ne yapmak gerekiyor? Sevgi, saygı, hoşgörü, sevgiyle daha iyi olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Kadını hoş, güzel, tatlı dili konuşmanın ne yapmak gerekiyor? Kadının için ne yapmak gerekiyor? Mesela, ay çok teşekkür ederim. Çiçekleri çok beğendim. Mis gibi kokuyor geliyor. Teşekkür ederim. Bak anı gibi hoşgörü olmak. Bu daha iyi olur senin için. Lütfen erkeklerini sakın at.
Sakın ha sakın lütfen kadına çiçekleri hayır diyorum. Onun için bu çiçekleri alın ve çiçekleri güzel nazikçe verin. Bak şöyle. Kadın için ha çiçekleri alın canım benim. Onun için hoş görmek gerekiyor, anladınız mı? Bence güzel bir hoş görüyoruz. Tamam mı? O zaman kanalımızda bu kadar da izlediğiniz çok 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 teşekkür ediyorum. Bu tarz videoyu isterseniz lütfen kanalımıza abone olmayı değil mi? Lütfen beğeni açmayı unutmayın. Hemen gidip Semcan'a abone olun. Semcan Canay T V doksan dört altmış dörtten abone olabilirsiniz. Benim kanalıma Atalay T V'de kanalımıza abone ol, abone olması dileğimle diyoruz. Size hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.